Kız gittin mi? Sancar Bey yana yakıla seni aramaya başladı ha, haberin olsun.
Elvan.
Nare? Gülüm sen ağlıyor mu?
Elvan bir taksiye atlayıp beni almaya gelir misin? Yaram çok acıyor. Kendi başıma taksi bulamam ben şimdi. Şimdi konum atacağım sana, tamam mı?
Tamam gülüm tamam, sen ağlama. Tamam ben geliyorum. Konum at uçuyorum.
Gel, gel ben seni eve götüreyim. Ha? Böyle yaralarınla falan dolaşma.
Gediz. Hani bana sen bir şey söylemiştin, hatırlıyor musun? Dostun cesetle gelse mezar kazarsın demiştin.
Vardır bir sebebi dersin ya. İnsan sevdiğine böyle söyler. Kapına cesetle geldiğinde, adam öldürdüm dediğinde sorgusuz sualsiz mezar kazmaya başlarsın. Hatırlıyorum.
Sen şimdi o açtığın mezara aşkını değil de dostunu mu gömdün Gediz?
Hanginizi gömeceğimi seçmek benim için de çok zor oldu biliyor musun?
Umarım zor olmuştur. Eğer zor olmadıysa sen dostluk ne demek bilmiyorsun demektir.
Dostun kapına cesetle gelse, adam öldürdüm dese, gider mezar kazarsın dediğim gün sana bir şey daha söylemiştim. Hatırlıyor musun?
Ne demiştin?
Hatırla ya. Hatırla. Hani yine hiç kendini düşünmediğim bir gündü.
Yani birazcık kendini düşün ya. Birazcık.
Biraz kendini düşün demiştin. Evet.
Yine diyorum. Birazcık kendini düşün diyorum. Biraz biraz. Biraz ya biraz. Sana aşığım diyorum. Sana diyorum ya sana. Sen kalkmış bana Sancar'ı gömdün. Dostluk nedir bilmiyorsun diyorsun. Neredesin sen Nare ya? Neredesin? Nare nerede? Allah aşkına. Sancar'dan bağımsız bir Nare yok mu ya? Ya sen benim aşkıma bile Sancar'dan bağımsız hayır diyemiyor musun?
Ben ondan bahsetmedim ki. Ben dostluktan bahsettim. Ben güvenden bahsettim.
Tamam işte. Tamam o zaman Nare. Önüne dostluk kadar güvenebileceğim bir aşk seriyorum.
Senin dostluğun güvenilir değil ki Gediz. Bugün aşkı için dostunu satan, yarın aşkını da satar.